Goofy'nin üniversiteye başlamasından ve Max'in hayatının en büyük yolculuğuna çıkmasından önce bir zamanlar Goofy evliydi. Bir oğul sahibi oldu ancak çocuğun annesini hiç öğrenemedik. Peki gerçekten de Bayan Goofy hiç gördük mü? Uzun bir süredir karakter hikaye videoları atmadığımı fark ettim. O yüzden Squid Game'den çok kısa bir ayrılış yapıp bu videoyu yapmaya karar verdim. Ayrıca bazı eski izleyicilerin Squid Game videolarından rahatsız olduğunu görüyorum. Ancak emin olun arkadaşlar, Squid Game gerçekten de benim yükselişime sebep oluyor. Sadece ondan gelen izlenmeler sayesinde şu anda yeni bir mikrofona geçmeye çalışıyorum. O yüzden sizleri de unutmadan bu videoyu yapmaya karar verdim. İyi seyirler.
Merhaba. Ha evet babalar. Ne derseniz deyin, ister baba, ister babiş, ister babişko. Canınızdır o.
Goofy'nin bir eşe ve çocuğa sahip olduğundan bahsedilmesi karakterin yaratılmasından onlarca yıl sonra gerçekleşti. İlk olarak bin dokuz yüz otuz ikide Daffy Duck adıyla sahneye çıkan Goofy zamanla Disney animasyonunda daha büyük bir rol üstlendi ve Mickey ile Donald'ın yer aldığı komedi kısa filmlerinde ön plana çıktı. bin dokuz yüz otuz dokuza gelindiğinde ise artan popülaritesi sayesinde kendi çizgi film serisi olan How to dizisini devraldı. Ancak bin dokuz yüz ellilerde Goofy'nin karakteri büyük bir dönüşüm geçirdi. Hem görünüşü yeniden tasarlandı hem de artık Goofy olarak değil de George Jeff adıyla anılmaya başlandı. Üstelik eskiden bildiğimiz enerjik ve neşeli Goofy'nin yerine günlük yaşamın zorluklarıyla boğuşan daha ortalama ve konuşkan bir karakter aldı. Yeni seri George Jeff'in iş hayatı, kumar, sigara, çocuk büyütme ve evlilik gibi konularla uğraşan bir aile babası olarak yaşadığı olayları konu alıyordu. İşte tam bu kısımda Goofy'nin eşini ilk kez görebiliyoruz. Yüzü ekrandan saklansa da dikkat çeken saçları ve sesi net bir şekilde duyulabiliyordu. Aman aman ne gündü diye söylenirken duyduğumuz sesi onun varlığını daha da belirgin hale getiriyor. Hatta bir sahnede yüzünün yan profili kısaca gözüküyor ve insana benzeyen hatlara sahip olduğunu fark ediyoruz. Ancak tıpkı Roseanne gibi Disney'in hayvan karakter tasarımına da uygun olabilir. Uzun boylu, ince yapılı ve açık tenli olduğu anlaşılıyor. Hatta cilt tonu Goofy'nin burnunun rengine oldukça benziyor. Ne yazık ki hakkında çok fazla bilgiye sahip olmasak da onun Goofy ile evli olduğu, ona büyük bir sevgi beslediği ve ne yazık ki pek de güvenli olmayan araba kullanma becerileriyle tanındığı biliniyor. bin dokuz yüz elli bir yılında Bay ve Bayan Goof'un bir bebeği dünyaya geldi. Fathers Are People adlı kısa filmde bu bebekle ilk kez tanıştık. Goofy Junior. Evet, bu karakterin adı buydu. Kısa sürede Goofy'nin diğer kısa filmlerinde düzenli bir figür haline geldi. Zamanla Goofy Junior'ın günümüzde bildiğimiz Max Goof'un ilham kaynağı olduğu ya da doğrudan aynı karakter olduğu fikri de yaygınlaştı. Hatta bazı kaynaklara göre Disney, Max ve Junior'ın aynı karakter olduğunu doğruladı. Ki bu kaynaklar yüzde yüz doğru demiyorum. Araştırırsanız haberleri görebilirsiniz ancak resmi bir şey ortalıkta yok. Yine de bu haberleri doğru sayalım diyelim. Gerçekten de onaylanmış resmi bilgiler, öyle düşünelim. O durumda ise Goofy'nin oğlunun hikayesi daha tutarlı hale geliyor. Karakterin tam adını Goofy Max Goof yapabilirler. Ancak Goofy Junior ve Max'in farklı saç renklerine, hatta belirgin kişilik farklarına sahip olmaları, işte bu da tekrardan bizi çıkmaza götürüyor. Ne yaparsak yapalım kesin olarak aynı karakter olup olmadıklarını söylemek pek de kolay değil. Goofy'nin sıradan bir adam olarak resmedildiği dönemin sona ermesiyle birlikte eşi tamamen ortadan kayboldu. Ancak Goof Troop animasyon dizisi bu yokluğa bir açıklama getirdi. Dizinin anlatımına göre Max'in annesi bilinmeyen bir nedenden ötürü vefat etmişti. Goofy oğluna annesinin artık yıldızların arasında olduğunu söyler. Eşini kaybetmesine rağmen Goofy, Max'i tek başına büyütmeye kararlıydı. Onunla her zaman yakın bir ilişki kurmaya çalıştı ve Max'in iyi bir hayat sürmesini sağlamak için elinden geleni yaptı. Max küçükken oldukça hareketli ve yaramaz bir çocuk olsa da büyüdüğünde hedeflerine odaklanan ve eğitimini sürdüren biri haline geldi. Goofy ise kaybettiği eşinin yerini asla dolduramadı. Yıllar geçerken her seferinde aşık olmaya çalıştı. Pek de başarılı olduğu söylenemez. Ta ki kütüphaneci Sylvia ile tanışana kadar. İşte o zaman yeniden aşkı buldu.
İki, bir. Oo!
Bayan Goof, Goofy'nin kısa filmlerinde yalnızca çok kısa bir dönem yer aldı ve toplamda sadece yedi kısa filmde göründü. Onun hakkında bildiklerimiz oldukça sınırlı ancak yine de varlığına dair herhangi bir bilgi veya görsel bulunması bile hmm, yani oldukça dikkat çekici. Açıkçası Goofy'nin en başından beri dul bir baba olarak tasvir edildiğini düşünmek bence bu hikayeyi çok daha iyi yerlere götürüyor. Peki siz televizyon döneminde Goofy'yi gerçekten sever miydiniz? Herhangi bir zaman, herhangi bir bölümde Bayan Goofy'yi gördünüz mü? Yorumlarda konuşalım. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.